Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Temizlik yapıyordum. Temizlik esnasında kuşlarım ürktü. Yavrularımdan bir tanesi ileri attı. Bayağı açıldı diye onu çekmek için kuş kaldırmıştım. Tesadüf. O arada şu arkada şu çırpılan kuş kaçak arkadaşlar. Benim kuşum da şu an çok uzaklarda değil. Şöyle gösterebilirsem. Şu an şu bacanın dibinde yatıyor. Oraya kondu. Kaçak da bize doğru geliyor. Bakalım geliyor mu? Evet, oraya kadar gelmiş. Biraz kümes üstüne yem atalım. Bugün kuşlarımız aç değil. Temizlik yapıyorum beni rahatsız etmesinler diye tıka basa doyurduydum. İyi de ettim, böyle oldu işte. Kaçağımız orada duruyor. Gel gel. Ses gidik. Oh, kebap. Böyle kuşçu mu olur ya? Şaka gibi. Böyle olmayacak. Kapıyı açalım. Kuş sayısını biraz çoğaltalım. Evet. <clears throat> Gördüğünüz gibi iki çuval çöp çıkardım. Paletler falan kümesin içinde değil. Hepsini attım dışarıya. Benim kuş hala orada yatıyor. Kaçak oradan bana bakıyor. Gel. Hadi yavrum gel. Acayip bir şey. Birisi yakalamaya çalışmış. Belli, kuyruklarının yarısı elinde kalmış. Kuyruğunun yarısı var, yarısı yok. Aç olabilir. Yakalamaya çalışan yemle yakalamaya çalışmış muhtemelen. Çünkü kuyrukları elinde kalmış. Su içirmemişlerdir muhtemelen. Ve ben de bu varsayıma dayanarak şöyle suyumuzu bunun görebileceği bir yere bırakıyorum. Bakalım tezimiz doğru çıkacak mı?
Evet. Bu arada o ürkme esnasında kuşlarımdan bir tanesi şurada havalandırma boşluğuna düştü. Almaya çalıştım. İyice diplere girdi. Saklandı. Bir operasyonda ona yapacağım. Ama önce şunu yakalamak istiyorum. Hadi. Benim kuş oradan çaktırmadan beni kesiyor ama hiç gelmeye niyeti yok. Çok korktu çünkü, ürktü. Kuşların hepsi bayağı bir dikeldi, sinek oldular. Havalandırma boşluğuna düşen kuşu almak için derken kaçak gidiyor. Bugün erken. Evet. Benim bangoyu da peşine taktı. Ve benim bangoyla dönüyor. Hadi, hadi güzellik. Bir daha. Gel, gel. Siz ne yapıyorsunuz içeride acaba? Yatan güller. Hadi, hadi, hadi. Bakalım. Evet. Kaçak kümenin arasından ayrılmışım diye bakıyorum. Benim bangoyu peşinden götürdüydü zaten. Hadi. Evet, kaçak daha yeni çıktı kümenin arasından. Direkt bastı gidiyor. Hala uçan kuşlarım var. Kaçak bu sefer de Ercanların oraya sıktı. Ya bu kadar kuşun arasında. Hadi. Dönüyor. Benim maske oradan saf saf bana bakıyor. Kaçak iyice aşağıya indik. Aldı kendini aşağıya doğru. Hadi. Geliyor. Evet.
Kaçak timi iş başında ama kaçak kendi sefasında. Hadi dön artık. O değil benim bangoyu peşine taktıydı. Benim bangom nerede? Ha, Bursa geliyor. Bursa ne arıyor? Daha videosunu paylaşmadan videosunu çektirdim bunun eşini. Maalesef kanadını açtığım gün roket yaptı, geçti gitti. Sen ne yapıyorsun canım benim? Ya yere indi, hala takla atıyor ya. Of. Kaçak hala oralarda dolanıyor. Bu tarafa dönmüyor. Bakayım. Yok. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz boruyu çıkardım. Kepçeye takılıydı. Oltaya taktım. Mesafeyi biraz daha uzatmaya çalışıyorum. Az önce o sap kısa geldi. Hadi canım hadi. Bursa hadi. Dönek. Şöyle bir yaklaşalım. Çivilere takmadan kafayı bu tarafa çıkarmış. Kuşumuz şu an burada. Böyle tuvaletin borusunda kalmış. Bok yoluna gidecek haberi yok. Şimdi telefondan da olmak istemiyorum. Şuraya bırakayım çeksin diyeceğim ama ne olur ne olmaz. Ben oraya koymaktansa buraya koymayı tercih ediyorum. Şöyle düşürmeden.
Duvarın arada boşluk var. Oraya sıkışıyor ya. Geri geri kaçıyor oraya. Hadi. Tuğlanın arasına girdi. Ve kuşumuzu yakaladım. <clears throat> Arkadaşlar operasyon tamam. Düşen kuşumuz sapasağlam bir şekilde. <coughs> Evet. Önce kendi sapıyla denedim. Ondan sonra oltayla, pardon, hortuma taktım. Hortumla kuvvet veremiyorum. Sadece sallıyordum. Tuğlanın arasına girdiği için çıkaramadım. Ama oltaya takınca araya düşen kuşumuzu çıkarmış oldum. Evet, kümesin üstündeki yerini almış. Ben buraya nasıl geçeceğim? Evet. Her taraf, her tarafta. Bize bu çıktı başıma. Biri gidiyor orada yatıyor. Biri aralarda düşüyor. Evet. Çok güzel. Ben bu bangomu sevdim. Yerde ızgaralar varken onlar şu en altta yer tutmaya çalışıyorlardı. Ama şu an ne güzel olmuş. Buraya tırmanmayı başarmışlar. Hazır çoğunluğu dışarıdayken yer kapmaya çalışıyorlar. Bu arada şurada bir tüneklik takılıydı. Onu buraya aldım. Buradaki tüneklikler burada duruyor şu an. Artı bu tarafa da iki tane ikili ikili tünek dolduracağım. Buraya sandık koymayacağım. Burada sandıklar var. İçeriden çıkardım bunları. Ama kuşlar da Rahat etsin, kuşlarımız rahat etsin diye fazla da kavga dövüş mücadelesine girmesinler diye şöyle bu bekar tünekliklerim var. Aşağı kümeste kullanmıyoruz artık. Biliyorsunuz oradaki kuşlarımız bitti, bitiyor. Ve bunları da buralara vidalayacağım. Bu şekilde böyle iki tane ya da bir tanesini böyle koyup bir sırada böyle koyabilirim. Duruma göre bakacağız. Buraları da bir doldurayım. Hem birbirlerinin üstüne pisletmezler, hem kavga etmezler. Bir şeyler yapacağız. Böyle olmuyor. Neyse arkadaşlar. Benim baskı hala orada yatıyor. Düşen kuşumu da kurtardım. Rahatladım. Kaçak maçak istemem. Benim kuşlarıma zeval gelmesin yeter. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Sesimden dolayı özür dilerim. Bir rahatsızlığım vardı zaten. O öksürüğe çevirdi. Öksürürken de işte dayanamadım. Sıcak hava, soğuk su içtim. Sesimden doldum. Kusura bakmayın. Ama kapanışı Fikret kardeşimin o güzel yorumuyla yapacağız. Uzun konuşamıyorum. Benden bu kadar. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Abone olmak çok önemli. İzleyip geçmeyin. Videoları sonuna kadar izleyin. Reklamları atlamayalım. Böyle yaparsanız biz de size bol bol dua edeceğiz. Kümesiniz kuşla dolsun. Cebiniz parayla dolsun. <laughs> Bu Sercan dediği gibi. Dolabınız etle dolsun. <laughs>
Telefon kontür.
Kapınızın önünde araba olsun.
İnterneti unutmuyorsun. Kontür diyorsun.
Sınırsız internet paketiniz olsun.
Heh, İnterneti unutma. Başka?
Vallahi bol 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 mangal yiyin, et yiyin, tatlı yiyin.
Ver coşkuyu.
Tatlı güzeldir, tatlı iyidir ya. Olsa da yesek ya.
Neyse fazla da abartmayalım.
Ağzımın suyu aktı lan.